<laughs> Evet. Merhaba, hoş geldin. Ben Ece. Ne haber, nasılsın? İyi misin? Bugün birlikte yeni kitaplığımı düzenleyeceğiz. Ben kitap okudukça satın alan bir insanım. O yüzden önceden bana sadece bu kitaplık yeterliydi. Ama artık çok fazla kitabım oldu. O yüzden yeni bir kitaplık aldık ve yan yana çok tatlı duruyorlar. Şimdi bütün kitaplarımı çıkardım. Tekrardan bu kitaplık için yeni bir düzenleme yapacağım. Birlikte başlayalım. Klasiklerden başlayalım. En üst rafa klasikleri koymak istedim. Çünkü bembeyaz ve nizami bir şekilde duruyorlar. O yüzden en yukarı raflara klasikler koyacağım. İş Bankası Yayınları'nın klasiklerinin çevirisi çok güzel oluyor. Çevirmenlere ellerine sağlık. Ben genelde klasik okuyacaksam ya bu yayından ya da Can Yayınları'ndan okuyorum. Oblomov'u 3 yılda okudum. Ama çok güzel bir kitap. Benim gibi yapmayın. Bir seferde okuyun. Kışın tercih edilebilir. Robinson Crusoe, İngiliz edebiyatının ilk örneklerinden biri olduğu için çok meşhur bir kitap ama bence çok kötü bir kitap. Dostoyevski en sevdiğim yazarlardan birisi. Bakın bu kitaplar sonbahar, kış gibi çok güzel okunuyor. Upuzun böyle oturacaksınız. Yatağınızda, koltuğunuzda, kitaplığınızın karşısındaki berjerde vesaire. Oturacaksınız, okuyacaksınız bütün gün. Mükemmel, mükemmel bir plan. Henüz okumadığım bir kitap. Sonbaharı bekliyorum. Hasan Ali Yücel klasikleri bitti. Şimdi modern klasikleri koyacağım. Çevirisinden memnun olduğum, çok sevdiğim kitapları da içeriyor buradaki kitaplar. Hemen dizelim. Stefan Zweig çok sevdiğim bir yazar. Bu da son eseri, tamamlayamadığı eseri. Keşke tamamlasaydı. Muhtemelen bir başyapıt olarak anılacaktı bugün. Tuhaf ve rahatsız edici. Leo Perutz çok çok sevdiğim bir yazar. Pandemi dönemi en sevdiğim yazardı sanırım. Bütün kitaplarını okumaya çalıştım. En çok sevdiğim kitap Leonardo'nun Yahudası. Mutlaka listenize ekleyin. Pişman olmayacaksınız. Zweig'in bir günde bitirilebilecek kitaplar listesinde başı çeken o kitapları. <laughs> Mutlaka okuyun. Güzel kitaplar. Bulgakov'un Usta ve Margarita kitabı efsane. Bunu da okuyun. En sevdiğim romanlardan birisi. İçimi mutlulukla dolduran bir kitaptı. Bayılıyorum.
Bu kitabı sevmiyorum. Bu tarafta olduğu için burayı dolduracağım. Onu da Can Yayınları'nın klasikleriyle dolduracağım. Dickens'ın şu ana kadar en sevdiğim romanı Oliver Twist. Çok hızlı bir şekilde okumuştum. Tolstoy'un en sevdiğim romanı, en komplike karakterlerden birisi Anna Karenina. Bayıldığım bir karakter, bayıldığım bir kitap. Eleştirdiğim yanları var ama çok seviyorum. Enfesti. Dostoyevski. Üst raf şimdilik tamamlandı sayılır. Birkaç değişiklik yapacağım. Şimdi ikinci raf için bilim kurgu köşesi düşündük. Eşim çok sever. O yüzden onun için ikinci rafı ona ayırdım. <laughs>
Merhaba. Arkadaşlar, Tolkien serisinin biriktirdiğim kitapları. Henüz almadıklarım da vardır belki ama genel olarak neredeyse tamamını aldım. Bunları da burada Ece ile belirlediğimiz yere yerleştireceğiz.
Şimdi biraz güzel kitaplarımız da var. Onları da böyle güzelce sergilemek istiyoruz. O yüzden şöyle şunu bu şekilde koysam. Burada da yine özel baskıları
En sevdiğim
var. Böyle koyalım istersen. Koyalım. Bu arada bizim yaptığımız bir çizim de koymak istiyorum kitaplığa. Yüzüklerin Efendisi Van Gogh'la tanışıyor temalı bir çizim yapmıştık.
Sauron'un gözü.
Evet.
Bu kitap çok güzel. Tolkien'in bütün serisini aslında çok severim ama Beren ve Lúthien'i ayrı bir tutuyorum. Zaten Tolkien öldüğü zaman kendi mezarına Beren, eşininkine de Lúthien yazmıştı. Yani burada aslında ona olan aşkını da anlattığı bir kitap diyebiliriz. O yüzden onun için de benim görüş açımdan da çok kıymetli bir kitap.
Bir de şöyle bir ejderhalı stoperimiz var.
Şu zaten Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin bütün kitapları. Sırayla gösterecek olursam böyle. Şununla ilgili yorum yapmayacağım. <laughs> Bilenler bilir. Bu kitabı okumak çok zor gerçekten. Hani Orta Dünyayı bilen biri olarak bile çok çok zorlandım. Yine de seviyorsanız tavsiye ederim tabii ki.
Böyle bir köşe oldu. Şimdi diğer tarafta da taht oyunları köşesi yapalım.
Yan yana mı yapalım?
Hı hı.
Tamam. Sanırım bunda da eksik kitaplarım var ya. En son
İki kitap eksik sanırım.
iki kitap eksik.
Ben şu ilk üçünü okudum bu arada. Sonrasını okuyamadım. Okuyacağım.
Şimdi bilim kurgu tarafımızda 3 kitap kaldı ama burası da zamanla dolacak. Çünkü Witcher serisini de çok severim ve sadece elimde bir kitabı var. Geri kalan kitapları da aldığım zaman muhtemelen bu sırayı komple doldurmuş olacağız. Şimdi bunları da koyalım.
Şimdi üçüncü rafa da Yapı Kredi Yayınları'nın kitaplarını koymak istiyorum. Yine çok güzel, nizami görünüyor yan yanalarken. O yüzden hemen başlıyorum. Tezer Özlü çok severim. Burası tamamen Fournier'in kitapları. Ne kadar sevdiğimi zaten diğer videolarımdan biliyorsunuzdur. Okuma listesini yanda bir yerde gösteririm. Bir diğer sevdam Kazuo Ishiguro. Bütün kitaplarını almıştım. Hepsini de okudum. Videolarını yine çekiyorum. Beklemede kalın onun içinde. Margie Schreiner yine yeni keşfettiğim bir yazar. Diğer kitaplarını da edineceğim. Şimdilik bunları çok sevdiğimi de söylemeliyim. Javier Marias da çok sevdiğim bir yazar. Özellikle Beyaz Kalp kitabını okuduktan sonra bütün kitaplarını okumak istemiştim. Şu ana kadar 4 kitabını okudum. Devamı da gelecektir. Bir diğer sevdiğim yazar Ian McEwan. Bu yazarın da bütün kitaplarını okumak istiyorum. Henüz bu kitapları okudum. Hepsini çok sevmiştim. Bununla ilgili de yakında video çekerim muhtemelen. Beklemeye kalın yine. Son olarak en sevdiğim yazarlardan biri olan Orhan Pamuk'un kitapları. Onun da bütün kitaplarını okumak istiyorum. Çok az bir kitap kaldı. Bu kitaplar hakkında da konuşmak istiyorum. Bakalım. Serilerimiz bitti. Biraz daha karışık gideceğiz ama yine yayın evi yayın evi yan yana koymaya çalışacağım boyutları olarak da. Zaten bunların çoğu çağdaş kitaplar. O yüzden dizmeye başlayalım. <laughs> Kaya'nın Şarkı Söylediği Yer sevdiğim bir kitap ama çerezlik. Yine çerezlik başka bir kitap. Yine büyük beklentilerle alıp çerezliğe dönen kitaplardan. Çerezlik. Çerezlik ama queer olmasıyla beni mest eden de bir kitap. <laughs> Taki'nin modern yayınları. Hernan Diaz'ın Güven kitabı bayağı beğenmiştim.
Çok sevmiştim. Bayılmıştım bu kitaba da. Bilim kurgu klasikleri İthaki Yayınları'nın yine. Okuduğum kitaplar. Aşil'in Şarkısı çok sevdiğim bir kitap. Ben Kirke'yi de çok seviyordum ama şu an elimde kopyası yok. Onu da edinip bu rafta sergilemek istiyorum mutlaka. Çünkü ara sıra aklıma geliyor ve okumak istiyorum. Tatlı çerezlik bir kitap daha. Aynı şekilde. Bu kitabı yarım bıraktım. Çok beğenmemiştim. Evlerden Irak. Han Kang'ı çok sevdiğimi zaten defalarca belirttim. Bütün kitapları da elimde. Okuyacağım kitaplar yine. Burası da bu şekilde oldu. Şimdi bir alt rafımıza geçiyoruz. Bu raftan devam ediyorum. Shirley Jackson'ı çok okumak istiyorum. Başka kitaplarını da. Biricik Agatha Christie'lerim. Çok tanınmayan bir yazar ama çok sevdiğim bir yazar Cahide Birgül. 4 kitabı var. 2 kitabını okudum henüz. Diğerlerini de okumak için sabırsızlanıyorum. Yine Agatha Christie'lerim. Hepsini yan yana koyuyorum. Zamanında 50 liraya Orhan Pamuk'un ilk basım kitaplarını almıştım. Hala benimleler. Çok seviyorum bunları. Jeanette Winterson'ın Fener Bekçisi kitabını çok sevmiştim. Diğer kitaplarını da en kısa zamanda okuyacağım. Burası bayağı bir dolacak gibi. Edward Louis en sevdiğim yazarlardan biri yine. Çok çok sevdiğim. Bu rafa da Saramago koleksiyonumu koyacağım. En sevdiğim yazarlardan birisi. Yine bütün kitaplarını okumaya çalıştığım bir yazar. Burada okumadığım sadece 3 kitabı kaldı. Onları da okumaya henüz kıyamıyorum. Yazarla vedalaşmaya hazır değilim. O yüzden bekletiyorum. Alt iki rafa genelde kaynak olarak kullandığım kurgu dışı kitapları yerleştirmeye karar verdim. Ayrıntı Yayınları'nın kitaplarını çok seviyorum. Çevirilerini de çok seviyorum yine. Burada çok güzel kitaplar var. Etin Cinsel Politikası çok sevdiğim bir eleştiri yazısı. Adam Phillips'in kitapları sevdiğim bir yazar. Kurgu dışı okurken en çok sevdiğim kitaplar. Buradan da belli olacağı üzere.
Metis Yayınları. Metis Yayınları'nı çok seviyorum. Buradaki kitapları da çok seviyorum. Çürümenin kitabını henüz okumadım, yeni edindiğim için. Kaybolan Bağlar, depresyonla ilgili çok güzel yazılmış bir araştırma kitabı. Bayılmıştım. Beğenerek okudum. Engin Geçtan'ı en son pandemide okumuştum. O zaman iyi gelmişti bana. Şu an bilmiyorum. Vajinismus'la ilgili çok güzel bir kaynak. Yatak Odasındaki Kalabalık. Yeliz Turan Yunusoğlu'nun yanlış hatırlamıyorsam teziydi. Kitap haline çevrilmişti. Bayağı faydalı bir kitaptı. Feminist kitaplığımdan en sevdiğim kitaplarım yine. Fatma Gül Berktay'ın çok iyi ve önemli bir çalışması. Tek Tanrı Dinler Karşısında Kadın. Cinsiyet Belası. Bunu çevirisinden çok hoşlanmadım aslında. İngilizcesini okudum sonradan ve daha anlaşılırdı benim için. Feminizm, feminizm, feminizm. <laughs> İletişim Yayınları çok pahalı olduğu için artık almıyorum. Ne gerek var bu kadar pahalı olmasına? Bu kitap da son aldığım kitabıydı. Bayıla bayıla okuduğum Kedi Felsefesi kitabı. Bunu herkese tavsiye ederim. Çok güzel, çok bilgilendirici, çok kapsamlı bir kitap. Başucu kitaplarım. Bu kitap edebiyatı çok sevmeme sebep olmuştu üniversiteye ilk başladığım dönemlerde. Bell Hooks en sevdiğim feminist düşünürlerden. Yeni kaybettik kendisini. Çok özlüyoruz. Yine buraya kaynak kitaplarımı koyuyor olacağım. Kitaplığım neredeyse tamam. Bazı figürler ekleyeceğiz süslemek için. Ve zamanla tabii ki kitaplık yine dolmaya başlayacak. O yüzden özellikle boşluklar da bıraktım kendimce. Son olarak kurgu dışı kitapları buraya ekledim. En aşağıya bağışlayacağımız ya da vereceğimiz kitapları ekledim. Aynısı olan artık kullanmadığımız kitaplar buradalar. Son olarak Ankara'daki Cinali Müzesi'ne gittiğimde Cinali'nin yazarının hikayesinden çok etkilendiğim için aldığım 10 setlik Cinali'yi de şuraya bir yere sergilemek istiyorum.
Kitaplığımızın son hali bu şekilde. Çok yorulduğumuz için kapanış videosu çekmeyi unutmuşuz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.